Bir sistem. Şimdi konuşacağız. Bu ne demek? Bu diğer binalarda da yapılabilir mi? Maliyeti ne? Çok önemli bir konu. Yanımızda Ahmet Akyüz var. Bu hastanenin mimarı. Elazığ Şehir Hastanesi'nin şimdi izolatörleri görüyoruz efendim. Nedir bu? Ve nasıl bir sistem? Nasıl çalışıyor sizden duyalım.
Az önce sizin belirttiğiniz gibi hastanemizde, binamızda 872 adet kolon mevcuttur. Her bir kolonun üzerinde bir izolatör vardır. Buradaki izolatörün görevi, mukayese edersek, karşılaştırırsak bir arabadaki süspansiyon neyse veya amortisör neyse aynen o sistem olarak çalışıyor, o görevi görüyor. Örneğin stabilize yolda eğer arabanızın amortisörü yeni ise siz arabada o yolun bozukluğunu pek hissetmezsiniz. Arabanızın amortisörü eski ise daha çok hissedersiniz. Burada bu izolatörün görevi bu. Şimdi burada bu izolatör deprem anında deprem yükünü, kuvvetini, hasarını yukarıya 1/4 oranında minimize ediyor. O şekilde yukarıya iletiyor. Deprem anında
Yani o hareketi yukarıya yollamıyor. Öyle mi?
yollamıyor, 1/4 oranında azaltıyor. Yani sizin de az önce söylediğiniz gibi bu depremde yukarıda 3.1 oranında artçı deprem gibi bir deprem hissedilmiştir ki bunu fark etmek, hissetmek oldukça zor. Ve bundan dolayı ameliyathanede devam eden ameliyatlar etkilenmemiştir. Ameliyatlar devam etmiştir, yapılmıştır.
Peki hocam şimdi bunun maliyetinden konuşalım. Bu izolatör denilen, deprem izolatörü denilen şey her binada yapılabilir mi? Çünkü bu hakikaten baktığımız zaman müthiş bir şey. Yani şu an siz yayından önce konuştuğumuzda da bir örnek verdiniz ya hocam. Dediniz ki burası hissetmiyor, sadece şurası hissediyor. Ne demiştiniz hocam?
Şöyle söylemiştim. Yukarı kısım sabit kalıyor.
Evet.
Hareketli olan kısım şu kolonun şurasından itibaren tamamı hareketli oluyor. Binamızın etrafında 1 metre ölçülerinde, ebatlarında boşluklar mevcut. Bu boşluklar binanın 1 metre öteye beriye gitmesini sağlamak için. Sonuç olarak yukarısı sabit kalıyor. Şu izolatörün alt kısmı hareketli halindedir. Çünkü bu temel radye temeldir. Binanın tümü hareket halindedir.
Hocam peki bunun maliyeti nedir? Bu her binada yapılabilir mi?
İzolatör binaya bir maliyet getiriyor ama betonarme maliyetini ucuzlatıyor. Neden? Çünkü binada kullanılan kiriş, kolon, betonarme elemanların ebatlarını düşürüyor. Bu maliyet olarak düşüşe sebep oluyor ama izolatörün kendisinin bir maliyeti vardır. İnşaatın anahtar tesliminde maliyeti biraz artırıyor. Ama biz bunu maliyeti artırıyor demeyelim. Çünkü bu depremde, böyle depremlerde herhangi bir hasar oluşmamıştır. Yukarıda insanlar ameliyathanede ise ameliyatlara devam edilmiştir. Kaldı ki çevre yerlerden buraya deprem sonrası insanların geldiğini, buranın sağlam bir bina olduğunu gördük. Kaldı ki tüm şehir hastaneleri izolatör sistem, yani sismik sisteme göre yapılmaktadır.
Yani bunlar her binada da yapılabilir aslında.
Her binada yapılabilir ama binanın büyüklüğüne göre daha çok önem arz ediyor.
Şu an biz otopark katındayız. Şöyle hocam yürüyelim bir yandan da büyük bir hastane. Elazığ Fethi Sekin Şehir Hastanesi. Cuma günü 6,8 büyüklüğündeki depremin ardından bu hastanede ameliyatlar devam etti. Elektrik kesilmedi, asansör çalıştı. Herhangi bir olumsuzluk olmadı. Neden? Bu izolatörler sayesinde. Ve Türkiye'deki tüm şehir hastanelerinde bu izolatörler var. Bunlar hayat kurtaran sistem. Çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz. Bundan sonraki süreçlerde bina yapımlarında bunlar gündeme gelmeli.
Doğru.
Değil mi Ahmet Bey?
Aynen. Her halükarda bakın şurada sansör var. Bu sansörün görevi olur ya, deprem anında asansörler çalışır durumda olur. Herhangi bir durum arz eder. Yani arıza durumu söz konusu olduğunda insanların mağdur olmaması için, asansörde kalmaması için bu görmüş olduğunuz cihaz onları devre dışı bırakıyor. Hareketsiz hale getiriyor.
Birçok şey önlenebilir aslında, değil mi?
Birçok şey değil, çok şey önledi.
Önlenebilir.
Evet.
Deprem ülkesiyiz.
Evet.
Türkiye'de hakikaten neredeyse her gün depremler oluyor hocam. Artçılar oluyor birçok yerde. Şimdi biz deprem ülkesi olduğumuz için deprem değil bina öldürür gerçeğini de hep anlatıyoruz. O yüzden bu anlattığınız sistemler çok önemli. Umuyoruz ki önümüzdeki günlerde bunları daha çok konuşuruz ki bu izolatörleri, çünkü müthiş bir şey, etkisini yitiriyor depremin o sismik hareketi. Bakın 6,8 büyüklüğündeki depremi yukarı katlar, hastanenin yukarı katları 3,1 hissetti.
Aynen öyle.